Gel buraya bir gel.
Muhtarım hoş geldiniz. Buyurun.
Kaç dakika sonra?
Abi önüne çok. Önüne doğru çek.
Çok kıymetli meclis üyelerim, çok değerli muhtarlarım, Dinar'ımızın gözü kulağı sesi, saygıdeğer basın mensuplarım, sevgili gençler, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mübarek Ramazan-ı Şerif gerçekten yılın en uzun günlerine denk gelmesine rağmen Dinar'ımızda huşu içerisinde kutlanmakta. Bizler de Ramazan'ın ilk haftasında öncelikle siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Cenab-ı Allah tuttuğunuz ve tutacağınız oruçlarınızı kabul eylesin. Yapmış olduğunuz hayır hasenetleri kabul eylesin. Cenab-ı Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Hepinizi en derin sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum. Allah kabul etsin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Allah oruçlarımızı eksiğiyle, fazlasıyla kabul makbul eylesin diyor. Afiyet olsun diyoruz efendim. Allah kabul etsin.